Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size adımı söyleyeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Size adımı söyleyeceğim. Bu arada parmağıma ne oldu derseniz kestim. Şu kapının ağzına tükürdüm. Neyse. Adım Ceren. Evet, adım Ceren Su arkadaşlar. Evet. O zaman bugün konumuz ne? Bugün bana farklı ülkelerde yaşayan arkadaşlarım e, bana veda etmek için e, hediyeler gönderdiler. Neden bana veda etmek için? Çünkü ben kırk bir gün sonra tatile gidiyorum. An- annem çok güzel bir otel ayarladı. Oraya gideceğiz. Orada da videolarım olacak ama çok uzak. Uçakla gideceğiz. Ya ben nasıl gideceğim bilmiyorum. Çünkü benim yüksek korkum var. Çok korkuyorum ben. Hayatım çünkü hiç uçağa binmedim. Çok korkuyorum yani. Bilmiyorum nasıl yapacağım. Bunu arkadaşım okulda karne alınca vermişti. Bayağı güzel yani, kendisi yapmış. Neyse, biz hediyemize geçebiliriz. Ama ben hala yüksekten çok korkuyorum. Çok stres yapıyorum. Yani çok var şey yüksek korku. Yok sanıyordum. Valla bir gün teleferiğe bindik. Altıma sıçtım. <laughs> Neyse, başlayalım. İlk öncelikle bana İstanbul'dan Eylül kuzenimin gönderdiği bir çiçek var. Yolda biraz solmuş ama yani normal çünkü o evet, Avusturya'da, İstanbul'da yaşıyor. Evet, İstanbul'dan buraya pek yol yok ama yani nasıl olmuş anlamadım. Neyse ama e, buradan onu çok teşekkürlerimi gönderiyorum. Aa, bir tane not çıktı, okuyayım. Abla, ha, bu arada benim bugün doğum günüm. <laughs> Arkadaşlar, evet neyse okuyayım. Abla doğum günün kutlu olsun. Umarım hediyemi beğenmişsindir. Aa, oradan buna sevgilerimi gönderiyorum. Evet, diğer kuzenimin hediyesine geçebiliriz. Nerede? Hangisini açsam acaba? Ee, bunu paket yapmamışlar. Ama ben çok beğendim. Ee, şey bu arada ben bir tane not çıkmıştı. Şu içinden dedi ki abla ben bunu pek yapamadım, sen sıkıştırıp yaparsın demiş. Şimdi bunu nasıl yapacağım ben biliyorum. Şişe fıcık yapmış bana. Bakın şöyle sıkıyoruz. Sonra. Ay, ay kapağı çıkmış ya. Kapatamıyorum ben nedense şu kapaklarını.
Bakın böyle. Ee, bu bunu ben yapacaktım. Ee, ama ben e, evde su şişem var ama annem onu kullanmama izin vermediği için yapamadım. Çok şükür kuzenim göndermiş. Onun adı da neydi? Eylül. Ay Eylül diğer kuzenimin adıydı. Onun adı Aslı. O da şey, o da Fransa'da yaşıyor. Çok kalabalık orası. Fran- Fransa yani gerçekten çok kalabalık. Ben ben İstanbul'da yaşıyorum. E, kuzenim de geç, o bana neden hediye gönderdi bilmiyorum ama bir şey olmaz. Üf, parmağım çok acıyor. Lanet olsun şu kapının ağzını sıçayım ben. O, o kadar kötü kesildi. Yani o kadar acı çektim ki. Neyse, diğer hediyemiz şöyle bir baloncuk şey gönderdiler. Ama ben evin içinde yapmıyorum çünkü annem daha yeni evi sildi. Şimdi yani şu paket şuradan kaldırayım. Evet, şimdi e, benim gözüme bir tane paket çarpmıştı. Bunu içinden şıkır şıkır bir şeyler çıkıyor. Ne, küpe midir ne? Aa, kışımız için bir tane oyuncak getirmiş. Teşekkür ederim. Ben de alacaktım. Bir kere de annemle kuşçuya gitmiştik. Ama maalesef orası kapanmıştı. Ee, annem sadece gemi almak için para getirmişti. Ben onu burada görmüştüm. Ama şimdi orası kapandı. Aynısını getirmiştim. Ben bunu çok beğenmiştim. Teşekkür ederim buradan kuzenime. Evet. Bu arada e, onun adı da İrem. O da e, ben aynı yaşında. on bir yaşında. Evet, o zaman diğer hediyemize geçebiliriz. Ben şimdi gözüm kapalı bir tane seçeceğim. Oo, böyle bir kutu çıktı. Bu ne yalnız? Anlamadım pek. Tıkır tıkır bir şeyler geliyor yine. Açın, açın. Aa, inanamıyorum. Tebeşir yapmış setinden. Ya çok tatlı olmuş. Çok teşekkürlerimi gönderiyorum. Bir de şöyle Kinder Joy'dan çıkmış. Ya çok tatlı. Çok teşekkür ediyorum. Ama ben şimdi bunu takamam çünkü gördüğünüz gibi saçlarım örgülü. Uy. <laughs> Hmm. Buradan onun çok teşekkürlerimi gönderiyorum. Çok beğendim. Ben de aslında tebeşir setimden yapacaktım. Ee, annem <laughs> saklamış onu. Bilmiyorum nerede. Üf, kırk bir gün sonra gidiyorum. Kuzenlerimi çok özleyeceğim. Özellikle İstanbul'daki kuzenimi. Hep geliyor. Az önce geldi, oynadık biraz. Allah'ım ya Rabbim.
<laughs> Neyse diğer hediyemize geçelim. Bu arada arkadaşlar benim orbezi stres topum vardı. Lanet olsun arkadaşım gelmişti. Fark ettik patlamış. Sonra dedik. Vallahi ben fark etmemiştim. Bu ne lan? Balon. Ben bunu çöpe atacağım. Geliyorum. Çöpe atıp geliyorum yani. Evet geldim. Şimdi bu arada arkadaşım bu yani kuzenim. Ee, şey neydi? Lan ben kuzenlerimi görmeye görmeye adını da unutmuşum. Nisa kuzenim şu bir tane led ışık göndermiş. Ben led ışık alacaktım. Trendyol'a yazdım. Saçma sapan şeyler çıkarıyor bana. İlk göndermişsin. Teşekkür ediyorum. Odama asıyorum. Asarım yani. İp yok ama ben ip kendim takıp bağlayabilirim. Evet ben şimdi yine gözüm kapalı. Açmak istediklerim. Ee, böyle kuzenim bana iki tane kinetik kum göndermiş. Frozen. Bu biraz kapağı dökülmüştü. Ben topladım ama yine de içinde az var. Bu çok var. Bayağı ağır. O, kuzenimin adı neydi? Ya unuttum. Yemin ederim unuttum. Yok artık. Ya neydi? Kuzenimin adını hatırlayamıyorum ya. Ay çıldıracağım. Neydi lan? Ha İlayda, İlayda. İlayda kuzenime de buradan çok teşekkürlerimi gönderirim. O da İtalya'da yaşıyor. Ya ben şimdi o beni çok özleyecek çünkü o yani şey kırk bir gün sonra o da İstanbul'a geliyor. Biz de o zaman otele gidiyoruz. Bir de biz Antal- Antalya'ya gidiyoruz. Bayağı uzak. Ama İtalya'daki otel yani nasıl gideceğim çok korkuyorum. Gabri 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 gabri. Evet bu kinetik kumumu şu yana koydum. Bok gibi koydum. Evet şimdi gözüm kapalı yine. Bir tane seçiyorum. Bu ne? Bunun içinde kaset. İnanmıyorum. En sevdiğim kaset şarkılarını göndermişler. Dur neydi? Jeli Babay. Neydi bu şarkının adı? Yazmıyor. Neydi lan? Yazmıyor etrafında. Bir şey olmaz. Bunu seviyordum. Görünüşünden al. Ha bir de şey Single Zaman o şarkıyı. Çok teşekkür ediyorum.
Oo! Mal ya, dışarıda birisi bağırıyor salak. Şimdi lan bu, ay bu ne? Oh my god. En sevdiğim film kasetleri. Bakın bu korku filmi Annabelle'nin çok çok güzel ama. Bu neymiş bakalım. Hani korkunç palyaço. Dur. Şuna bakalım. En korkuncu. Hani saçı böyle ya. Şu, onu göndermiş, vallahi izleyeceğim birazdan. Çok teşekkürlerimi gönderiyorum ona. O filmi alacaktım. Burada çok pahalıydı. Evet, bu neymiş? Oh. Şey göndermiş. Cin filmi. Cin, cin, cin evi kadın, cin kadın evi. Öyle yani o videonun kasetini. İnanmıyorum vallahi izleyeceğim bu ikisini. Burada iki tane daha var. Öyle. Bunun içinde ne? Oha, iki tane stres topu var. Yalnız bunların içinde ne var bunu sık. Oha, inanamıyorum. Bakın içinde çok güzel simler var. Şeffaf balondan yapmış. Yalnız çok güzel. Aa, bunun içinde orbez var. Onun bir tane o orbezi vardı. Ya benim için orbezini patlatmış. İnanamıyorum ya. Ya kuzenlerimi çok seviyorum. İnşallah. He, bunu e, Ecrin kuzenim göndermiş. O hmm, şey nerede yaşıyordu? İngiltere'de yaşıyor. Bunu yapan kuzenim de ay pardon. Nerede yaşıyordu? O da şeyde yaşıyordu. Domelice mi neydi lan, adını unuttum ülkenin. Ne şu uzaylı olan ülke miydi? Ben valla gördüm, adamlar canlı canlı gidip şeyini çekmişler. Lan korktum ha. Neyse. Bu arada şey ben yapacaktım stres topu. E, bu orbezli. Orbezli topu <laughs> alamadım. Bulamadım çünkü hiçbir yerde satılmıyordu. Neyse. Hediyelerimiz bu kadardı. E, o zaman e, bir şey e, başlayabilir. Yani bitiriyorum. Ama şey arkamda şeyim vardı, size onu gösterecektim. Heh.
Şöyle bunu ben kendim yapmıştım. Buz aslında bu. Ama içine slime koyuyorlar gibi. Neyse şey. Ben şu şeye bakacaktım. Aa, Lollipop'uma. Lollipop'umu video çekeceğim için bırakmıştım. Neyse ben bir alayım şu masadan. Görüşürüz arkadaşlar. Yardım edin bana.